Ç H D kuyu tipi hapishanelere son verin. Çağdaş Hukukçular Derneği Ç H D İstanbul Şubesi Hapishaneler Komisyonu, kuyu tipi hapishanelerde açlık direnişindeki devrimci tutsaklara ilişkin İstanbul Barosu Galata Kültür Merkezi'nde basın toplantısı düzenledi. Toplantıda, Avukat Güçlü Sevimli, kuyu tipi hapishaneler hakkında ayrıntılı bilgiler verdi. Basın metnini okuyan Avukat Balım İdil Deniz, kuyu tipi hapishanelerde F tipi hapishanelerde uygulanan tecridin daha da ağırlaştırıldığını belirtti. Kuyu tipi hapishaneler ile ilgili Deniz, kuyu tipi hapishanelerde bulunan üç kişilik hücrelerde yatakları ve tuvalet kapısını dahi gören kameralar bulunmaktadır. yedi yirmi dört kendilerini izleyen kamerayı kapattıkları takdirde tutsaklara soruşturma açılmakta ve disiplin cezaları verilmektedir, dedi. Deniz, direnişçilerden Serkan Onur Yılmaz, ölüm orucunun iki yüz yetmiş beşinci günündedir. Mithat Öztürk yüz yetmiş sekiz, Grup Yorum üyesi Ali Aracı yüz yetmiş beş, Ayberk Demirdöğen yüz elli dört, Fikret Akar yüz otuz dört, Ümit Çobanoğlu yetmiş beş, Gürkan Türkoğlu, Tahsin Sağaltıcı ve Fırat Kaya ise on altı gündür süresiz açlık grevindedir, ifadelerini kullandı. Direnişçilerin talepleri ile ilgili Deniz, şöyle devam etti, bu talepler karşılanabilir taleplerdir dedi. Kuyu tipi hapishanelere karşı süresiz açlık grevinin yüz kırk beşinci gününde tahliye edilen Ali Hasan Akgül, kuyu tipi hapishanelerde havalandırma olmamasının çok büyük bir sorun olduğunu, süresiz ölüm orucu direnişinin iki yüz yetmiş beşinci gününde olan Serkan Onur Yılmaz'ın talebinin karşılanabilir olduğunu vurguladı.
Evet, Hapishane Komisyonu olarak e, daha önce de birkaç kez yine çeşitli <clears throat> etkinlikler yapmıştık. Kuyu tipi hapishanelerle ilgili olmak üzere. Bugün de gene kuyu tipi hapishanelerle ilgili ve özellikle de e, bugün e, ölüm orucunun iki yüz yetmiş beşinci gününde olan e, Serkan Onur Yılmaz'ın e, durumuna dikkat çekmek için e, Ç H D İstanbul Şube Hapishane Komisyonu olarak bir basın toplantısı düzenleyeceğiz. E, bunun için buradayız. Sizlerin de buraya geldiğiniz için sizlere de tekrar teşekkür ederiz. Şimdi önce bir basın metnimiz var. E, Balım arkadaşımız onu okuyacak. Sonra da e, söz alıp birkaç hususa değineceğiz. Evet.
Basına ve kamuoyuna. Kuyu tipi hapishaneler, F tipi hapishanelerde uygulanan tecridi daha da ağırlaştıran hapishaneler olarak açılmıştır. Kuyu tipi hapishanelerde F tipi hapishanelerin aksine hücrenin havalandırmasının olmadığı, böylece tutsakların yürüyüş yapacakları, spor yapacakları, temiz hava alacakları alanın ellerinden alındığı, sohbet hakkına, kitap yayın hakkına ciddi engellemeler getirildiği, hücrede var olan tek pencerenin ise serçe parmağın dahi geçemeyeceği kadar dar bir biçimde tellerle kapatıldığı bilinmektedir. Kuyu tipi hapishanelerde bulunan üç kişilik hücrelerde yatakları ve tuvalet kapısını dahi gören kameralar bulunmaktadır. yedi yirmi dört kendilerini izleyen kamerayı kapattıkları takdirde tutsaklara soruşturma açılmakta ve disiplin cezaları verilmektedir.
F tiplerinde olduğu gibi kuyu tipi hapishanelerin de tecrit ve izolasyon temelinde şekillendiği, ailelerin, görüşçülerin de hapishaneye gelişlerine zorlaştırılması amacıyla bu hapishanelerin şehrin dış bölgelerine inşa edildiği, görüşçü olmak isteyenlerin güvenlik soruşturması adı altında çeşitli bahanelerle engellendiği, gardiyanlarla dahi iletişim kurulmak istendiğinde tutsağın diyafona basarak metalik bir sesle iletişim kurabildiği yerler olan kuyu tipi hapishaneler, tecridi daha da ağırlaştırarak tutsakları siyasi kimliğinden koparmaya amaçlamaktadır. İnsanın en tabii haklarına ve insanlık onuruna aykırı biçimde inşa edilen kuyu tipi hapishanelere karşı şu anda ölüm orucu ve açlık grevleri devam etmektedir. Bugün itibariyle direnişçilerden Serkan Onur Yılmaz ölüm orucunun iki yüz yetmiş beşinci günündedir. Mithat Öztürk yüz yetmiş sekiz, Grup Yorum Üyesi Ali Aracı yüz yetmiş beş, Ayberk Demirdöğen yüz elli dört, Fikret Akar yüz otuz dört, Ümit Çobanoğlu yetmiş beş, Gürkan Türkoğlu, Tahsin Sağaltıcı ve Fırat Kaya ise on altı gündür süresiz açlık grevindedir. iki yüz yetmiş beş gündür ölüm orucunda olan Serkan Onur Yılmaz artık yürümekte güçlük çekmekte, uyumakta zorlanmaktadır. Ellerinde, ayaklarında ve sırtında yaralar çıkan Serkan Onur Yılmaz'ın ölüm orucu sürecinin ilerlemiş olması nedeniyle ayağında da ciddi sinir ağrıları başlamış durumdadır. Halihazırda ölüm orucu ve süresiz açlık grevi direnişçileri kendilerinin ve birlikte kaldıkları arkadaşlarının kuyu tipi olmayan bir hapishaneye sevk edilmesini talep etmektedirler. Bu talepler karşılanabilir taleplerdir. Kuyu tipi hapishanelerde yaşanan ağırlaştırılmış tecrit, insan doğasına aykırı olup tutsaklarda ciddi şekilde fiziki ve psikolojik tahribatlar yaratacak niteliktedir. Ç H D İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu olarak tutsakların direnişini sahipleniyor, kuyu tipi hapishanelerin insan doğasına aykırı olduğunu, insanın en temel haklarını gasp ettiğini vurguluyoruz. Herhangi bir ölüm yaşanmadan tutsakların kabul edilebilir taleplerinin karşılanmasını ve sevklerin yapılması gerektiğini ilan ediyoruz. Kuyu tipi hapishaneler kapatılsın. Tecrit işkencedir, tecride son. Ç H D İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Şimdi arkadaşlar, komisyon adına ben de birkaç hususa değineceğim. Sonra da sözü e, Ali Hasan Akgül arkadaşımıza vereceğiz. O da kuyu tipi hapishanelerden yeni çıkan, yeni tabi olan ve süresi açık grevinden çıkan arkadaşımız. E, son sözü de ona bırakacağız. E, kuyu tiplerini şu an en iyi e, anlatabilecek durumda olan arkadaşımız. E, şimdi arkadaşlar, daha önce de yaptığımız birkaç etkinlikte ve gene bir basın toplantısında kuyu tiplerini e, anlatmıştık ne olduğunu, şu anki sürecini de. E, iki bin bir, pardon düzeltiyorum, iki bin yirmi bir yılından itibaren e, ülke çapında kuyu tipi hapishaneler e, tabiri caizse sessiz ve sedasız bir şekilde e, açıldı, yürürlüğe girdi ve e, tutuklu hükümler buraya konmaya başladılar. E, ilk açıldığı günden bu yana neredeyse e, Adalet Bakanlığı'nın kuyu tipi hapishanelerle ilgili hemen hemen hiçbir e, kamuoyuna doğrudan yönelik bir açıklaması veya bir beyanı yok. Adeta böyle e, hiç hiçbir şekilde adına ve e, içeriğine değinmeden, hiçbir açıklama yapılmaksızın kuyu tipi hapishaneler iki bin yirmi bir yılından beri yürürlükte. Son yıllarda da e, siyasi tutuklu hükümler de bu hapishanelere konmaya başladılar. E, tecritin çok yoğun bir şekilde uygulandığı hapishaneler. F tipi hapishanelerdeki uygulanan tecriti çok daha aşan mahiyette e, bir çok koyu bir tecritin uygulandığı hapishaneler. E, özellikle Y tipi ve yüksek güvenlikli e, isimleriyle adlandırılan kuyu tipi hapishaneler e, havalandırmasının bile, yani hücrelerin havalandırmasının bile olmadığı, e, sadece günde bir saat başka bir yerde, hücrenin dışında bir yerde tutuklu hükümlerin e, havalandırmaya çıkarıldığı hapishaneler. E, en e, en başından beri ÇHD olarak, ÇHD İstanbul Şube Hapishane Komisyonu olarak bu hapishanelerin kapatılması gerektiğini, bu hapishanelerin e, insanlığa aykırı, e, çok yoğun tecrit merkezli hapishaneler olduğunu söyledik, söylemeye de sürdürüyoruz. E, siyasi tutuklu hükümlüler bu hapishanelere sevk olduktan sonra kuyu tipi hapishaneleri kabul etmeyen, burada kalmayı kabul etmeyen, bu hapishanelerin kapatılması gerektiğini söyleyen ve bu hapishanelerde hiçbir şekilde kalmayacağını söyleyen, deklare eden siyasi tutuklu ve hükümlüler bu hapishanelere karşı e, süresiz açlık grevi eylemlerine başladılar. Temel talepleri de e, zorla getirildikleri kuyu tipi, kuyu tipi hapishanelerden tekrar bir önceki kaldıkları hapishanelere götürülmekti. Süre içerisinde yüz küsur günleri bulan, iki yüz günleri bulan süresiz açlık grevi eylemleri oldu. Bugüne kadar hemen hemen bu eylemleri yapan bütün siyasi tutuklu hükümlülerin talepleri kabul edildi ve büyük bir çoğunluğu e, bulundukları kuyu tiplerinden tekrar daha önce kaldıkları, zorla götürüldükleri, kuyu tipi hapishanelere zorla götürüldükleri F tipi hapishanelere geri götürüldüler. Ancak şu an içinde bulunduğumuz süreçte bu durum tekrar devam ediyor. Gene süresiz açlık grevinde olan ve bu tip hapishanelerde olan e, siyasi tutuklu hükümlüler var. E, ve bu hapishaneleri kabul etmeyip tekrar zorla getirildikleri bir önceki F tipi hapishanelere götürülmek üzere e, süresiz açlık grevlerini sürdürüyorlar. Az önceki basın metnimizde de bunların kimler olduğu ve e, kaçıncı günlerinde olduğunu sizlere belirttik. Ancak bunlar içerisinde şu an durum en kritik vaziyette olan Serkan Onur Yılmaz var. Kendisi süresiz açlık grevindeydi ve Birkaç gün öncesinde de bu süresiz açlık grevi direnişini, eylemini ölüm orucuna çevirdi. Şu anda da iki yüz yetmiş beşinci günde. Bugün iki yüz yetmiş beşinci gün. Ee, sağlık durumu oldukça kötü, ağır. Ee, iki yüz yetmiş beşinci gün çok kritik bir gün. Biz daha önceki e, ölüm oruçlarından ve süresiz açlık grevleri eylemlerinden e, biliyoruz ki iki yüzlü günlerden sonraki günler sağlık açısından çok e, kritik. Yani şu an için çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Serkan Onur Yılmaz şu anda ölüm sınırında. Yaşamı çok ciddi bir şekilde tehlikede. E, iki yüz yetmiş beş gün çok uzun bir gün. iki yüz yetmiş beş gün aç kalmak, vücutta yarattığı tahribatlar ve ortada. Bunu daha önceki ölüm oruçlarından ve pratiklerinden de çok iyi biliyoruz. Bu sebeple kritik günler içerisindeyiz. Buradan e, Serkan Onur Yılmaz için özellikle Adalet Bakanlığı'na çağrıda bulunuyoruz. Serkan Onur Yılmaz'ın bu durumunu Adalet Bakanlığı'nın görmezden gelmemesi gerekir. Bir an önce Serkan Onur Yılmaz'ın e, çok makul, çok makul olan talebini kabul etmesi gerekir. Ve bir an önce Serkan Onur Yılmaz'ın da ölümüne sebep olmaması gerekir. Siyasal iktidarın ve tabii özellikle de Adalet Bakanlığı'nın. E, biz Ç H D İstanbul Şube Hapishane Komisyonu olarak tekrar bakanlığa bir çağrıda bulunuyoruz ve bir an önce Serkan Onur Yılmaz'la ilgili harekete geçmesi gerekir ve bu çok makul talebini kabul etmesi gerekir. Serkan Onur Yılmaz diğer arkadaşlarını kuyu tipinde bulunan, şu an hali hazırda kuyu tipinde bulunan diğer arkadaşlarının da kendi bulundukları hapishanelere geri dönmelerini talep ediyor. Yani talebi bu kadar aslında basit bir talep, çok makul bir talep, çok insani bir talep. Tabiri caizse öyle atla deve değil. Serkan Onur Yılmaz herhangi bir kanunun değiştirilmesini veya olmayacak bir e, talepte bulunmuyor. Çok makul, rahatlıkla birkaç dakika içerisinde gerçekleştirilebilecek bir talepte bulunuyor. Bu talebin artık karşılanması gerekiyor. Çünkü artık kendisi ölüm sınırında. Buna tekrar dikkat çekiyoruz. Ee, şimdi içinde bulunduğumuz günler siyasal iktidar, hükümetin siyasal iktidarın sürekli bir şekilde e, barış, demokrasi, kardeşlik e, kelimelerini ağzından düşürmediği günler. Sürekli siyasal iktidardan biz bu süreçte bu kelimeleri duyuyoruz. Siyasal iktidarın en yetkili kişilerinin ağızlarından demokrasi, barış, kardeşlik gibi kelimeler duyuyoruz.
E, ancak bir yanda bu dururken bir yanda da kuyu tipleri ve ölüm orucu iki yüz yetmiş beşinci gününde bulunan Serkan Onur Yılmaz duruyor. Ee, bu nasıl bir barış, bu nasıl bir kardeşlik, bu nasıl bir demokrasi ise bir yanda kuyu tipleri duruyor ve bir yanda da iki yüz yetmiş beşinci gününde e, ölümün sınırında olan Serkan Onur Yılmaz duruyor. E, bu nasıl bir demokrasi, bu nasıl bir barış, bu nasıl bir kardeşlik? Buradan siyasal iktidara soruyoruz. Madem demokrasi diyorsunuz, siyasal iktidar olarak, madem demokrasi diyorsunuz, madem barış diyorsunuz, madem kardeşlik diyorsunuz, e o zaman ölüm orucunun iki yüz yetmiş beşinci gününde olan Serkan Onur Yılmaz'ın sesini niye duymuyorsunuz? <clears throat> Bu durumu kabul edebilmek mümkün değil. Bu kabul edilemez bir durum. Ee, hem barış diyeceksiniz, hem demokrasi diyeceksiniz, hem kardeşlik diyeceksiniz siyasal iktidar olarak. Hem de bir yandan kuyu tiplerini açmayı devam edeceksiniz. Kuyu tiplerinde e, çok yoğun teşhis uygulamaya devam edeceksiniz. Süresiz açlık grevinin ilerleyen günlerinde olan e, siyasi tutuklu hükümleri görmezden geleceksiniz. E, ölüm orucu iki yüz yetmiş beşinci günde olan Serkan Onur Yılmaz'ın çok basit talebini kabul etmeyeceksiniz, görmezden geleceksiniz. Bunlar kabul edilemez şeyler. Ee, burada şunu da altını çizmek lazım. Bugüne kadar demin de belirttiğim gibi kuyu tipi hapishaneleri kabul etmeyen siyasi tutuklu hükümlerin sürdürdükleri süresiz açlık grevlerinin hemen hemen tamamını belli bir süreye geldikten sonra bakanlık kabul etti ve bu siyasi tutuklu hükümlerin taleplerini kabul edip onları kuyu tiplerinden alıp tekrar daha önce bulundukları hapishanelere koydular. Serkan Onur Yılmaz da aynı talepte bulunuyor. Yani aslında Adalet Bakanlığı'nın bugüne kadar birçok kez e, kabul ettiği talepler. Ama şu an iki yüz yetmiş beşinci gününe gelmiş olmasına rağmen hala Serkan Onur Yılmaz'ın daha önce hakkında kabul edilen e, taleplerin aynısını talep ediyor olmasına rağmen halen kritik güne kadar gelmesini şu an e, gerçekten anlayabilmek mümkün değil. E, bu açıdan çok basit olan bu taleplerin bir an önce karşılanması gerekir. E, son olarak birkaç hususa daha değinip sözlerimi bitireceğim. E, şimdi kuyu tipi hapishaneler açıldığı günden beri sadece biz ÇHD olarak değil, birçok e, demokratik kurum bu hapishanelerin bir an önce kapatılması gerektiğini söyledi, söylemeye devam ediyor. E, şimdi bu hapishanelerin Durumu ve kapatılabilmesi için kanaatimizce birleşik bir mücadelenin yürütülmesi lazım. Yani kuyu tipi hapishaneleri kabul etmeyen, kuyu tipi hapishanelerin bir an önce kapatılması gerektiğini söyleyen bütün demokratik kurumlar, bütün konunun muhatabı olan kurumların bir araya gelmesi ve birlikte bir mücadele yürütülmesi lazım. Ancak birlikte bir mücadele yürütülebilirse kuyu tipi hapishanelerdeki bu tecrit ve bu kabul edilemez, kabul edilemez e, hukuka aykırı e, uygulamalar ancak bu şekilde ortadan kalkabilir. Biz Ç H D İstanbul Şube Hapishane Komisyonu olarak da bunun da tekrar e, altını çizip bununla alakalı da çağrıda bulunuyoruz. Bütün bu konuya duyarlı olan kurumlar, kuyu tipi hapishanelere karşı olan bütün kurumların bir araya gelip birlikte ortak bir mücadele yürütebilmesi lazım ki ancak bu ağır saldırı geri püskürtülebilsin. Bunu da altını çizmekte fayda var. Son olarak tekrar çağrımızı yineliyoruz. Serkan Onur Yılmaz iki yüz yetmiş beşinci günündür ölüm orucunun. Adalet Bakanlığı'na buradan tekrar, siyasal iktidara buradan tekrar sesleniyoruz. Çok basit, anında kabul edilebilecek, rahatlıkla çözülebilecek bir Serkan Onur Yılmaz'ın talepleri kabul edilsin e, ve kuyu tipi hapishanelerdeki tecride son verilsin. E, Ç H D İstanbul Şube Hapishane Komisyonu olarak Serkan Onur Yılmaz'ın e, taleplerini biz de sahipleniyoruz ve bir an önce talebinin kabul edilmesini tekrar buradan kamuoyuna duyuruyoruz. E,
Öncelikle bu basın toplantısını emeği geçen tüm herkese çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda katılan herkesin de ayağına sağlık. Ortalama bir ay önce Ankara bir Nolu Kuyu Tipi Hapishanesi'nden tahliye oldum ben de. Tahliye olduğumda başlatmış olduğum süre açlık grevi direnişinin yüz kırk beşinci günündeydim. Neticesinde biz direnişimize ara vermiş olduk. Şimdi kuyu tipi hapishaneler bu zamana kadar birçok kez anlatıldı. Kuyu tipinden çıkan insanlar anlattılar. İşte ziyaret eden avukatlarımız anlattılar, e, milletvekilleri anlattılar, hemen hemen birçok kesim anlattı. Ben yine de kısaca çok bir iki noktaya değinmek istiyorum. E, şimdi havalandırmanın olmaması birkaç cümleden ya da yazılı birkaç satırdan e, çok daha fazlası demek. E, çünkü havalandırma çıktığında hapishanede hayatınızdan doğal olarak sizin e, doğayla olan dışınızda gelişen olayların birçoğuyla ilişkiniz kesiliyor. Bu bu anlama geliyor. Ve yirmi üç saat bir hücrede dört duvarın içinde kalıyorsunuz. Bir saat şansınız varsa da hapishaneye göre değişir bu bir buçuk saat. Ee, koridorun sonunda hücrenizden alakasız bir yerde havalandırmaya çıkarılıyorsunuz. Şimdi havalandırmanın olmaması demek, e, kuyu tipinde kalan bir tutsağın hiçbir zaman yağmura denk gelmemesi demek, e, hiçbir zaman kara denk gelmemesi demek, kara dokunamaması demek. E, Muhtemelen hiçbir zaman rüzgar da hissedemeyecektir. Şansı varsa bir yıl içinde birkaç kez güneşe denk gelir. Ama bunun dışında e, dışımızdaki dünyayla hiçbir bağlantımız yok demektir. E, bunun için yani havalandırmanın olmaması demek aslında e, bizi biz yapan en temel noktaların bir anda yaşamımızdan çıkması demek. E, bu yüzden çok önemli bir mesele ve bu yüzden bu kadar altı çizilerek söyleniyor. Ayrıca zaten kabul edilebilir hiçbir yanı yok. Yani dedim ki ben yüz kırk beş gün açlık grevi yapmıştım. Bugün Serkan Onur Yılmaz ölüm orucu direnişi yapıyor ve iki yüz yetmiş beşinci gününde bu benim aç kaldığım süre zarfının inceleyip sık dokunmazsa iki katı demek. E şu anda Serkan Onur Yılmaz'ın e, neler yaşadığını direnişinde, o hücresinde, havalandırmasında, yanındaki arkadaşlarıyla neler yaşadığını e, hissedebiliyorum, anlayabiliyorum. Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi sağlık durumundan bahsedildi, somut durum, koşullardan bahsedildi, hapishanelerdeki taleplerden bahsedildi. Gerçekten çok karşılanabilir bir talep ve karşılamak tercih edilmiyor. Bugün bu talebi karşılamak da en temelde bizim bastırmamızla, bizim dayanışmamızla, bizim emeğimizle, bizim gayretimizle gerçekleşecek. Bu yüzden aslında hepimiz Serkan Onur Yılmaz'ın direnişi için, Serkan Onur Yılmaz'ın ölüm orucu direnişi için artık daha fazla ölüme yaklaşmaması için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Yani bu saatten sonra Serkan Onur Yılmaz'ın talepleri kabul edildiğinde Serkan Onur Yılmaz sağlık noktasında geri dönülemez birçok sorun yaşayacaktır. Bundan sonraki yaşam boyunca asla hiçbirimiz gibi yaşamına devam edemeyecektir. Haliyle şimdiden bile aslında direnişin e, neticesinde zafere ulaşacak direniş, bundan eminiz. E, Direniş zafere ulaştıktan sonra Serkan Onur Yılmaz e, bir zafer de tedavi sürecinde kazanmak için emek verecek, gayret verecek. Çünkü gerçekten birçok sorun yaşayacak e, ve asla hiçbirimiz gibi bundan sonra yaşayamayacak. Bu bile başlı başına çok ağır bir bedel bence. E, ya çok uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bugün e, kuyu tipi hapishanelerdeki e, tutsakların direnişleri ve mevcut direnişlerin talepleri karşılanabilir talepler ama tercih edilmiyor. Bunun yerine herkes sağlık sorunu yaşasın. Herkes direnişinden sonra e, yarım insan, çeyrek insan olarak yaşamına devam edesin isteniyor. Bugün açısından Serkan Onur Yılmaz için durum biraz daha kritik. Çünkü her an Serkan Onur Yılmaz aramızdan ayrılabilir. E, hapishanelerde Serkan Onur Yılmaz'ı katledebilirler. Ve dediğim gibi Serkan Onur Yılmaz'ı katlettirmemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Ee, dediğim gibi Serkan Onur Yılmaz'ın aslında günlerinin bu kadar ilerlemesinin sorumluları da bellidir. Çok basit bir şekilde hapishane idaresinin çözebileceği bir talep, çok basit bir şekilde hapishane savcısının çözebileceği bir talep, çok basit bir şekilde Adalet Bakanlığı'nın çözebileceği bir talep. Ama karşılamak tercih edilmiyorsa Serkan Onur Yılmaz'ın başına gelecek her şeyden de e, bu kurumlar sorumlu olacaklardır. Kısaca ben bunları söylemek istiyorum. Kuyu tipi hapishaneler kapatılana kadar da, son açlık grev direnişçisinin talepleri kabul edilene kadar da bizler kuyu tipleri teşhir etmeye, kuyu tiplerini anlatmaya, e, kuyu tipleri için birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz.